Herkese merhaba. Emine Hanım kanalına hoş geldiniz. Bugün çamaşır makinesi temizliği yapıyorum ve sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle bu lastik kısımlarında, bakın şöyle yakından göstereyim. Beyaz beyaz bu iç kısımlarında. Malzemelerim ise şöyle bir miktar, bir bardak kadar sirke ve limon tuzum var. Şöyle beş altı tane limon tuzumu kazan kısmına attım. Kapağımı kapattım. Şimdi beyaz sirkemi ekliyorum. Yaklaşık bir çay bardağı kadar. doksan derecede başlatıyorum. Sonucu birlikte görelim. Evet, bitti. Evet, ıslak olduğu için şöyle bir bez yardımı ile kuruluyorum. Evet. Evet, ilk halini biliyordunuz zaten. Evet, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz beğeni, yorum yaparak abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.